Denilmiştir ki, kalbin içinde bir habbe, iç nokta vardır. O, kalbin içidir. Muhabbet ona bağlıdır. Bundan dolayı ona muhabbet denmiştir. Muhabbet kelimesi habbeden ortaya çıkmıştır. Bu habbeye süveyda, kalbin iç noktası denir. Muhabbet kelimesinin başındaki mim harfi, kelimenin taşıdığı sıfatı mübalağa ile ifade etmek için getirilmiştir. Bu anlattığımız incelik Allah Teala'nın onun sevgisi bunun kalbine işlemiş, içini yakmış. Yusuf Suresi otuzuncu ayetinde mevcuttur. Ayette kadının Yusuf'a olan aşkı son derece mübalağa sigası ile anlatılmıştır. Yani Yusuf'un sevgisi Züleyha'nın kalbinin zarını deldi ve kalbinin iç, öz noktasına ulaştı demektir. Kalpteki iç zar kalbin en ince perdesidir. Ayete Arapça cümle yapısına göre şu manayı vermek mümkündür. Onun sevgisi kadının kalbinin içini yaktı. Sevgi bu dereceye ulaştığı vakit seven kendisine sahip olamaz. Kalbini tamamen sevdiğini açıp içini onun sevgisiyle doldurur. Muhabbet her zaman açıkladığımız şekilde bu seyir ve sırayla gerçekleşmeyebilir. Çoğu kez sevgi, aklı baştan alacak ve sahibini şaşkın hale getirecek bir seviyeye çıkar. Bu durumda seven yaptığı işlerde ve zikirlerde aklın ölçülerini aşar. Araplar bu durumu ifade için sevgi aklını başından aldı, sevda başına vurdu, aşk gönlünü dağladı, omzuna dert çöktü gibi ifadeler kullanırlar. Aşk kalbin iç zarını yaktığı zaman da sevgi onu yaktı derler. Bu halde sevgi insana sahip, insan da aşkın esiri olur. Sevgili kalbi fetheder, seven onun tutsağı olur. Sevgili ondan istediği gibi hükmeder, seven onun dediğinden dışarı çıkmaz. Sevgi, sevenin kalbinde ne varsa boşaltır. Kalbi sevgiliyle doldurur. Kalpte hiçbir şey bırakmaz. Kendisinde sevginin hakimiyeti gözüktüğü için seven yalan söylemeye güç yetiremez. O durumda örtüsünü açar, kalbin içinde perdesini salar, kendisini susar. Onu sevgisi tanıtır. Kendisi sessiz kaldığı halde üzerindeki vecd hali ortaya çıkar. Sevgili onu gizler, ancak sevenler için onun hali gizli kalmaz. Bu ancak şükür makamında ve manevi halin kula tam hakim olduğu bir durumda olur.
Bu makamı bilmeyen kimseler bu sözleri ve halleri inkar eder. Ancak Yüce Allah'ın özel desteğiyle kalbini Hakk'a bağladığı ve lütfuyla sırrını muhafaza ettiği kimseler bunu yaşarlar. Şu ayette buyurulduğu gibi. Musa'nın anasının yüreğinde yalnız çocuğunun düşüncesi kaldı. Eğer biz vaadimize inananlardan olması için onun kalbini pekiştirmemiş olsaydık, neredeyse işi meydana çıkaracaktı. Yani bizim oğlunu kendisine geri getireceğimizi tasdik edenlerden olsun. Onun kendi oğlu olduğunu söylemesin diye böyle yaptık. Yoksa çocuğu öldürecekti. Allah Teala aynı şekilde kendisine iman eden ashab-ı kehfe de kalplerinde ilahi sevgi galip gelip onlara hakim olduğunda özel lütufta bulunmuş. Onların kalplerini hak üzere sabit tutmuştur. Ayette onların hali şöyle anlatılmıştır. Onların kalplerini hakka sabit kıldık. Onlar ayağa kalkarak Rabbimiz yerin ve göklerin Rabbidir dediler. İman sevgisi kalplerine galip gelince imanlarını açıklayıp öldürülmemeleri için böyle söylediler. Bunlar hikmet sahibi, Allah'ın lütufları ve her şeyi en iyi bilen Yüce Mevla'nın sırlı işleridir. Allah'ı sevenler, onun kendilerinden korumalarını istediği gayba ait sırları korurlar. Ariflerden Semnun rahmetullahi aleyh bir dervişten bahsederken onun hakkında şöyle demiştir. O, Allah'ın muhabbetiyle sevinir ve ALLAH'A muhabbetini her yerde anlatırdı. Bir tanesi Allah'ı sevenlerin sıfatları hakkında şöyle demiştir. Allah onları muhabbet makamına çıkarmıştır. Artık onların kalbinde malın mülkün bir buğday tanesi kadar ağırlığı ve hikmeti yoktur. Allah'ı sevenlere göre bir kimsenin kalbinde Allah'ın muhabbetiyle ondan başkasının muhabbeti birlikte olması şirktir. Bu durum sadıklara göre sevgiliye ihanettir. Muhlislere göre ise verilen sözü bozmaktır ve yapılan akde vefa göstermemektir. Sehil rahmetullahi aleyh şöyle demiştir. Parayı seven kimse ahireti sevmez. Ekmeği, yeme içmeyi seven de Yüce Allah'ı sevemez. Anne, baba ve çocuk sevgisi insanı ilahi muhabbet dairesinden çıkarmaz. Çünkü bu sevgi Allah'ın onların kalplerine koyduğu mübah bir nasiptir. Aynı şekilde şefkat ve merhametle hanımını sevmek de kişiyi Allah'ı sevenler dairesinden çıkarmaz.
Kalbin ve kalıbın zaruri ihtiyacı olan dünya malını sevmek de insanı bu sevginin dışına çıkarmaz. Bunların hiçbiri Allah muhabbetinin yerine geçecek şeyler değildir. Çünkü Allah'ın muhabbeti iman nurları içinde kendisini gösterir. Bu şeylerin muhabbeti ise akılda ve tabiatta gerçekleşir. Bana göre Allah'ın muhabbetiyle mahlukun muhabbeti arasında fark budur. Selefi salihinden bazı hak dostlarına göre yukarı az önce saydığımız varlıkların sevgisi seveni muhabbet makamından çıkarır. Fakat devamlı dünya işleriyle meşgul olup bunları yüce Allah'ın rızasını kazanmaya tercih etmek, Allah'ın muhabbetini bırakarak arzu ve istekleriyle meşgul olmak, kötü arzularına uymak, evet bütün bunlar seveni ilahi muhabbet dairesinin dışına çıkarır. Bunda herkes müttefiktir. Bana göre kulun Allah'tan başkasıyla huzur bulması, ondan başkasıyla sevinmesi, Allah'tan başka kaybettiği şeylere üzülmesi de onu gerçek muhabbet dairesinden çıkarır. Allah bizi muhabbetiyle sevindirsin.
Ya Rab, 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 Ya Rab. I get lost, you find me, find me and bless me.